Allah. Bak sen. Arkadaşlar herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bir maç vloguyla tekrardan karşınızdayız. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, uzun zamandan beri gitmek isteyip de gidemediğim bir takımın maçı var. Ona gideceğiz kısmetse. Şu an yola çıktık. Dinlenme tesisinde dedik ki açılışı yapalım. Ee, sonu gelir. Arkadaşlar bir takım var. O kadar şanslı ki, taraftar yönünden o kadar şanslı ki dünya şey dünyanın demişim. Aa bak dilim şişti. Belki belki de olabilir. Arkadaşlar Türkiye'nin dört ya da beşinci sıradadır belki. Büyük taraftarına sahip. Bir ipucu vereyim, siz tahmin edin. Tatangalar arkadaşlar. Evet. Bugün arkadaşlar Sakaryaspor maçına gidiyoruz. Hem tribünü göreceğiz. Hem topçular nasıl oynuyor onları izleyeceğiz. Bakalım yani gideceğiz, göreceğiz ne var ne yok. Hep beraber izleyeceğiz arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler.
Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Ben siz maç olmazmış. Ben de geldim. Şu an Sakaryaspor'un maçına gidiyormuşuz.
Arkadaşlar Gebze'den yola çıktık. Ee, yaklaşık bir doksan kilometrelik bir yolumuz var. Arkadaşlar ben de hiç Sakaryaspor maçına gitmedim. Salih sen gittin mi?
Vallahi gitmedim ama çok duydum.
Yani ben de çok duydum. Ee, hele taraftarını çok övüyorlar arkadaşlar.
En meşhur bir taraftarları var.
Yola çıktık gidiyoruz.
Beklemede kalın.
Yağışlı bir hava var arkadaşlar.
Bayağı yağmur yağıyor.
Sileceklerim şu anda yetişmiyor. Hayırlısıyla gider geliriz inşallah. Arkadaşlar şu an stada geldik. Maçın başlamasına yaklaşık iki buçuk saat gibi bir süre var. Ee, stadı göster Salih. Stat böyle. Zaten yeni yapıldı bu stat. Gayet dışarıdan şahane gözüküyor. İçerisinde göreceğiz. Benim hoşuma gitti burası Salih. Senin?
Bayağı iyi ya.
Maçın başlamasını beklerken arkadaşlar, şu ileride sıcak bir şeyler var. Bir şeyler yiyip içelim. Öyle devam ederiz. Salih. Evet. Sucuklar ateş ediyor. Anca yiyorsun oğlum. Anca yiyorsun.
Yemek benim işim.
Anca. Peşinden de bir şey içeriz.
O kadar yola geldik normal.
Eh seni be. Olmazsın Salih. Eh seni be. Evet adamlar güzel stat yapmışlar Salih. Yüz. Şu an boş. Daha maçın başlamasına bayağı bir zaman var.
Arkadaşlar oturduğumuz yer gayet güzel.
Tabii V I P'de oturuyoruz. Deri koltuk. Sakaryaspor. Lo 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 lo.
Şimdi birazdan az önce taraftarların sesi de geldi. Hava şu anda yağışlı. Ee, taraftarlar birazdan içeri girince daha da renklenecek ortalık.
Ama çok güzel yanmıyor mu ya?
Evet, çok hoş yağıyor.
İnce ince.
Vallahi oturduğum yer mükemmel arkadaşlar. Yani maç izlemeye gelirseniz birkaç kuruş daha paraya kıyın. V I P'de oturun. Fazla pahalı değil zaten. Çok rahat.
Abi V I P koltuk.
Sahayı böyle çok net görüyorsun. Böyle maç izlemek isteyen, yani bağırıp çağırmak istemiyorum diyen arkadaş gelip V I P tarafından biletini alsın, otursun.
Zaten Galatasaray'ı çok bağırttık.
Heh. Bir yüz lira daha pahalı normal yerlerden. Yani.
Biz bu şehrin tribününü sevdik demişler. Gelmeye başladılar.
Alemin kralı geliyor. Arkadaşlar Filipot Salih her türlü düm, dümen mümen her türlü işte.
Ee, efendim. Sakaryaspor'dan arıyorlar.
Alo.
Biz yerimizi aldık, reklamdayız.
Alo. Versene.
Sakaryaspor ses ver.
Alo, ben Vahit. Oğlum kayboldu benim. Bulana yüz T L vereceğim. Alo.
Tatangaların içinde mi? Tamam geliyoruz. Oğlum tatangaların içindeymiş.
Vur, vur. Öyle mi?
Evet.
Tamam, yüz lira vereceğim, getir. Bir daha beni yormayın oraya kadar.
elli de benden yüz elli, hadi bakalım.
Arkadaşlar V I P'yi çok övdük.
Bir bardak çay yok, bir bardak çay.
Ee, evet. Yok. Ya yeni yapılıyor oğlum burası. Şu anda buralar hep yeni yeni yapılıyor yani. Güzel olmuş. Bak içeride e, V I P'lere özel oturma alanları var. Böyle deri koltuklar falan. Bak orada da büyük ihtimalle kafeterya var Salih. Böyle. Burası da işte sigara içme alanı, işte çay içme alanı. Ali, gülümse çekiyorum.
Kayıtta değil mi? Bir şey söyleyeyim mi? Abicim bir bardak su verin bana. Bir bardak su verin. Şu taraftarınız var ya.
Oğlum sen niye kötülüyorsun ya?
Abicim ben abi.
Tadilatta diyorum bak. Şu tarafı görüyor musun?
Abicim. Evet.
O tarafta şu anda çalışma var. Orayı kafeterya yapacaklar.
Olsun.
Ya içine tüküreyim be. O kadar boş bırakılır mı ya? Deplasman takımı tribünü de arkadaşlar toplasan yirmi kişi var ama yine iyi sesleri çıkıyor. Hadi gol. Gol. Lan ne yapıyorsun sen ya?
Geç kaldı ya.
Ali sen niye çıldırıyorsun oğlum?
Abi boş kaleye atamadı.
Yazıklar olsun size be. Yazıklar olsun ya.
Adanaspor'un golü on numara Samuel Tete.
Vur lan! Vur lan! Vur! Gol! Geldi lan! Gol!
Sakaryaspor'umuzun golü kırk ikinci dakika dört numaralı formasıyla Komando!
Geliyor geliyor. Hadi oğlum hadi.
Komando!
Hadi lan.
Komando! Teşekkürler Tatangalar.
Salih anca neşem yerine geldi.
Vallahi çay içmeye geçiyorum.
Çay çay diye öldün ya. İki saatten beri çay arıyorsun ya.
Vallahi zor gibi.
Arkadaşlar Salih iki saatten beri çay arıyor. Ee, çayı buldu geldi, çay içiyoruz.
Çay uğurlu gelmedi mi ama?
Evet, çay uğurlu geldi. İlk yarı bitti. İlk yarı şu an iki bir. Adanaspor önde ama ee, Sakaryaspor son dakikalarda bastırmaya başladı. İkinci yarı çok güzel bir maç izleyeceğimize inanıyorum.
Yine niye yurt içiyorsun?
Çok güzel şeyler olacak.
Sakaryaspor'umuzun ikinci golü. altmış altıncı dakika altı numaralı formasıyla Aydın! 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 Yeşil! Şampiyon!
Evet, işte bu! İşte bu!
Arkadaşlar maç bitti. Maçın sonucu üç iki. Sakarya geriden gelerek galibiyeti aldı. Tebrik ederim. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Birkaç yorum yapmak istiyorum. Ee, stat başında bahsettiğim gibi güzel. Benim hoşuma gitti. Ee, daha da gelişecek. Büyük ihtimalle tadilatta olduğu için bazı şeyler eksik. Ee, taraftar iyi. Ortam şahane. Maç güzeldi. Hoşumuza gitti. Yani uzun lafın kısası videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Dostça kalın.
Dostça kalın.
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the older generation.
What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built.